Herkese merhaba. Bugün sizlerle hem Instagram'dan çok istek alan hem de kalimbaya melodisi çok yakışan bir şarkı çalışacağız. Fikrimin İnce Gülü şarkısını çalışacağız. Tamamını yan tarafta görüyorsunuz, numaralarını. Bu kadar uzun göründüğüne bakıp gözünüz korkmasın. Aslında birçok satır birbirinin tekrarı. Sırası geldikçe hepsini tek tek anlatacağım. Şimdi hemen birinci satırı beraber çalışarak başlayalım. Birinci satırdaki numaralarımızın melodisi şöyle. iki, üç, dört, üç, iki, üç, dört, üç. Bu asıl melodiyi oluşturuyor. Parantez içindeki üç ve beş rakamları da süsleme seslerini oluşturuyor. Şöyle ki iki, üç, dört, üç, üç, beş, iki, üç, dört, üç, üç, beş. Birinci satır bu kadar. Şimdi geldik ikinci satıra. İkinci satırda e, parantez içinde gösterilen rakamlar var, görüyorsunuz. Bunlar süsleme sesleri yine satırın sonunda. Bir baştan sona o üç satırı çalayım size. Ondan sonra üzerine konuşalım. üç, iki, bir, yedi, altı, beş, altı, yedi, beş, altı, beş, dört, dört, üç. Orada bitti. Sonra parantez içi başlıyor. Orada bir geçiş var. üç, dört, beş, altı, yedi, bir dedikten hemen sonra üçüncü satır birin birebir aynısı. Dördüncü satırda ikinin birebir aynısı. Hatta daha kolayı çünkü sonunda o parantez içinde verdiğim geçiş yok. O yüzden üç ve dördüncü satırı ayrıca bir daha anlatmayacağım. bir, iki, üç, dördü peş peşe çalacağım şimdi size. Şimdi şarkının birinci bölümünü bitirdik. Geldik söz kısmına. Bu birinci bölümde sadece sizi birazcık uğraştırabilecek ikinci satır var. Dolayısıyla dördüncü satır. O satırı yavaş yavaş, YouTube'un yavaşlatma özelliği var biliyorsunuz. Videonun hızını düşürüp yavaş yavaş izleyip daha rahat çözebilirsiniz. Şimdi geldik söz kısmının olduğu melodiye. iki, üç, üç diye başlayan o satırdan alacağım. Yani ikinci bölümün ilk satırını çalacağım şimdi.
Bu ilk satır, yani ikinci bölümün ilk satırıyla ikinci bölümün ikinci satırı hemen altındaki satır tamamen aynı. Bir küçük fark var, küçücük ama en sondaki yedi yerine bir rakamıyla bitiyor. Bu kadar, sadece hiçbir farkı yok. Şimdi yavaş yavaş bir kez daha çalacağım. Bu sefer o parantez içindeki üç beş yazan geçişi de ekleyeceğim. üç beş. İkinci satırın sonunda yedi ile bitirmedim. bir ile bitirdim. Şimdi geldik son iki satıra. Son iki satır e, birebir aynı olacak şekilde iki defa baştan sona çalınacak. yedi numaralı tuşumu buldum. Noktasız yediyi. Sondan bir önceki satırı çalacağım şimdi size. yedi bir bir iki, yedi altı altı beş altı o satırı çalıyorum. Şimdi geldik son satıra. Bunun peşine son satırı çalıyorum. dört, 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 üç, iki, üç, dört, beş, dört, üç, üç. Şimdi temelde uzun bir şarkıymış gibi görünebilir. İçinde süsleme sesleri vesaire de var. Ama dediğim gibi YouTube'un yavaşlatma özelliği var. Videoyu yavaş oynatıyor biliyorsunuz. Özellikle çaldığım, anlatarak çaldığım kısımları yavaşlatıp izleyebilirsiniz. Ben şimdi bütün çalışmalarını yapıp kendi çaldığını kontrol etmek isteyen ve bütününü duymak isteyenler için yavaş bir tempoda duraksamadan tamamını çalacağım.
Video ile ilgili sorularınız olursa ya da kalimba ile ilgili istek şarkılarınız olursa videonun altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki kalimba dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.